Alemlerin efendisi aleyhissalatu vesselam bir gece Aişe annemizle evinden dışarı çıkmışlar. Evin avlusuna hava almak için. Aişe annemiz tamamen mesture, örtülü ve gece, şimdiki gibi sokak lambaları vesaire böyle projektörler yok. Karanlık. Gölge bile görünmüyor belki. 2-3 tane sahabi geçiyor oradan. Efendimizin önünde. Yok. Efendimiz kendisini mahcup hissediyor. Bakın. Alemlerin efendisi mahcubiyet hissediyor. Koşuyor arkalarından, o sahabileri durduruyor. Bunlara buyuruyor ki yanlış anlamayın, ''O Anneniz Aişe'dir'' diyor. İmanınızı arz ediyor. Peygamber ashabına, o iman önderlerine, o hidayet kandillerine yanındakinin hanımı olduğunu izah etme ihtiyacı duyuyor. ''O Anneniz Aişe'dir'' buyuruyor. Hava almak için biraz, gecenin serinliğinden istifade etmek için dışarı çıktık. Acaba ashab, velev ki Aişe olmasaydı o annemiz, herhangi bir bayan olsaydı, sahabiden bir bayan, hangi ashab peygamberinden şüphe ederdi? Hangi ashab düşünürdü ki haşa ve kella, peygamber aşna fişne yapıyor? Ama peygamberin hassasiyetine bakın. İzah ediyor. O benim ailemdir, o sizin annenizdir. Yanlış düşünmesinler diye. Bunları gördükçe, bunları duydukça gözüm yaralanıyor. Bugünün mümin hanımlarına bakıyorum. Mümin olduğunu söyleyen, muvahhid olduğunu söyleyen, mücahit olduğunu söyleyen, cemaat olduğunu söyleyen hanımlar onunla bununla, mahremi olmayan erkeklerle yan yana, birlikte, beraber resim çektirmeler vesaireler. Yahu Allah'tan korkmuyor musunuz? Bunu bir Müslüman görse ne der?
El fitnetu eşeddu minel katl ve minel zina buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Böyle bir fitneye sebebiyet vermek adam öldürmekten, zina işlemekten çok daha tehlikelidir. Müslümanları yanlış bir anlayışa itmek, demek böyle de oluyormuş düşüncesini onlara alıştırmak.